Çünkü gözaltıları çektik. Az önce bize burada e, plastik mermi kullandılar. Son anda kaçabildik. E, gördüğünüz gibi e, göstericiler dağılmak istemiyorlar. Polis de e, bu şekilde üstlerine gidiyor. Müdahaleyi görüyorsunuz. E, bize de doğrultmaktan çekinmiyorlar.
Tekrar söyle istersen. Anlat biraz daha.
Gördüğünüz gibi e, polis müdahaleye şiddetini hatta arttırarak devam ediyor.
Yok komiserim yok bunlar. Onlar orada. Ben bir piç için oraya kadar koşamam, kusura bakma. Sizin basın kartınız var mı? Bir çıkartın bakayım.
Var.
Evet.
Ben kameramanıyım oğlum.
Sana göre.
Benim kameramanım yeni arkadaşımız da.
Vagus T V.
Ramazan abi. Ramazan abi. Bir tanesinin basın kartı var, bir tanesinin yok.
Ben kameramanıyım memur bey, o yüzden.
Fark etmez yani, kameramanın da basın kartı var.
Ma- muhabirin kameramanıyım ben de.
O zaman indireceksin.
Peki tamam.
İndir.
Yeni arkadaşımız da.
İndir, sonra gelin ikiniz. Siz şuradan kaybolun. Ya bu kameraman çeksin ya da sen hayır. Sen kameramanı da ver ona. Ver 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 ver.
Tamam ver abi biraz.
Ver. Ver.
Sıkıntı yok.
Hadi gelin. Sen tek başına çekeceksen çek. Bir daha görürsen sana da sıkarım.
Yok yok geliyor.
Tamam tamam.
Tamam okey.
Basın kartın varsa baba çek. İstersen Hollandalı ol.
Tamam memur bey, sıkıntı yok.
Yok tamam.
Çünkü orası çocuğu basın çok. Hepsinin anasını bacını sikeyim. Burayı göstermezler gösterirler. Allah'ın anasını sikeyim. Bir daha seni görmeyeceğim. Sen ne geliyorsan tek gel. Yoksa ikinizi de gözaltına alırtırım.
Kartım var yanım.
Sen basın kartından çıkarsın, bu çıkamaz.
Tamam. Tamam memur bey, arkadaşım halledeceğiz biz kısa zamanda.
Hadi kaybol. Hadi. Hadi.